Arkadaşlar, tüfeğimi kaç metreye sıfırlamam gerekiyor? Oturun. Şimdi gel. Şöyle, şöyle otur. Tüfeğimi kaç metreye sıfırlamam gerekiyor? Şimdi tüfeğimiz Ata Gen 2. Ben 100 metreye sıfırlıyorum, 50 metreye sıfırlıyorum, 500 metreye sıfırlıyorum. Uzak atacağım, yakın atacağım. Bunları ben bir kenara bıraktım.
Bir türlü tutturamadım.
Bunları bir kenara bıraktım. Kaç metreye vurmak istiyorum? Elimdeki yivli tüfek. Av tüfeği değil. Normal av tüfeğiyle de biz 150-200 metreye atıyoruz. Şimdi ben kendi kendime dedim ki 400-500 metre ideal. 400-500 metreden hedefi vurursam bu benim için yeterlidir. Ne yaptım? 450 metreye bir hedef diktim. Hedefi vurdum. 450 metreden net. 12'den hedefi vurdum. Ondan sonra atışlarımı gerçekleştirdim. Şimdi 450 metreyi vurdum. Sıfırlamam yani 450 metre gibi değil. Futbol topunu, balonu 450 metreye vuracak şekilde ayarladım tüfeğimi. Ona göre atışımı yaptım. 450 metredeki vurduğum balona göre atışlarımı yaptım. Şimdi 100 metreden başladık. 550 metreye kadar gitti. Aşırı rüzgar var bu tabi bu alanlarda. Şimdi 100 metre hedefimiz buradan vurduk. Bak. Bir karış. Yani 20 santim. 20 santim üstten vurduk. 100 metre. 200 metre. Bak şuradan 200 metre. 200 metreden biraz daha üst vurdu. Yani 30 santim. Bu 300 metre. Yani 100, 200, 300. Tabii bunda biraz elim oynama yaptı. Aşırı rüzgardan nedeniyle masamız yoktu. Destekle atmaya çalıştık sizin için. Şimdi 3 köşe teşkil yaptık. Yani 20 santim üst vuruyor. 450 metreye vurduğumuz balonla ayarıyla, tüfeğin ayarı 20 santim üst vuruyor. 400, 500, 600 metreye attık tüfeğimizi. 400, 500, 600 metreye. Hedefin ortasına atıyoruz tabii. Bunlar da hedefin buraya atıyoruz hedefe. Burası 400 metre. Tabii rüzgar hesap. Burası 500. Burası 600. Bak. 400, 500, 600. Yani şunlar üçü hedefi, yani hedefin yanında bir kirpit kutusu kadar. Yani 5 santim bir şey. 5 santim kirpit kutusuna, biz kirpit kutusuna 400, 500, 600 metreden kirpit kutusuna. Yani 300 metreden 400 metre, 500, 600. 350 metreden sonra mermi aşağıya doğru inmeye başlamış. 350 metreden sonra. Yani 450 metreye bir balon diktik. Ona göre tüfeğimizi ayarladık. Dedik ki biz uzak mesafeye atalım.
Yani kendimizi ona göre ayarladık. Şunu da şöyle yapabiliriz. Domuz 300, 200, 150 metreden gidiyor. Ne yapacağız? Alt tabanına atacağız. Domuzun yani sıfır karın bölgesine attığımız zaman, döş kısmına attığımız zaman, çenenin altına attığımız zaman yine vuruyoruz. Uzak mesafelerde de şöyle hitap edeyim. Ufak bir kekliği, bak şu anda keklik olsaydı burada 400, 500, 600 metrede keklik olsaydı kekliği vuracaktık yani. Yani avuç içimi kapa diyor. Bu da aşırı rüzgar vardı yani saatte ne bileyim 20-22 kilometre. Sivri mermiyle atıyoruz arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Size önerim şu. Kaç metrede vurmak istiyorsanız tüfeğinizi ona göre ayarlayın. Ben 200'ü net vurmak istiyorum. 300'ü net vurmak istiyorum. Tüfeğini 300 metreye bir hedef dik. 300 metreyi vur. Ona göre ayarla. 25 metreye ayarlıyoruz tüfeği. 250 metreden sonra çok alt vuruyor. 100 metreye ayarlıyoruz. Tüfeğe 100 metreye sıfırlama yapıyoruz. 178 metreyi net vuruyor, aşağı çekiyor. 42 metreye ayarlıyoruz sıfırlamamızı. O da 205 metreye kadar net vuruyor, alta vuruyor. 205 metreye kadar da hep üst vuruyor bunlar. Yani sıfırladığınız metreye göre hep üst vuruyor. Metresinde sabit vuruyor, aşağı düşüyor. Ne kadar yüksek ayarlarsak o kadar alt vuruyor. Biz de kendimize göre vuracağımız hedefi belirledik. Ona göre ayarladık. Attık, vurduk. 450 metreye balonu diktik. Balona attık, vurduk. Ondan sonra hedeflerimizi atmaya başladık. Şu anda 400, 500, 600 metrede balonu vuruyoruz yani. Futbol topunu vuruyoruz. Bundan ibaret. Herkese rastgele.